Vur. Tarayarak yap. Tarayarak yap. Tarayarak yap. Şu an iki komponent değişik geliyor. Şöyle vur, şu tarafa doğru at. Vur, sıktığın yerin üzerine at. Hah, o alana. Dayı pistonları da çekebilir misin basışları? Oradan çek dayı.
Yani inşallah sıkıntı yok.
Bırak çekil, bırak bir daha bas. Bas. Gelmedi. Dur dur dur, hiç uğraşma. Bir komponent geliyor. Dur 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 dur.
Amına koyduk, niye ileride?
Öyle canım.
Tabancadaki problem.
İşte bu makine böyle. Öyle değil. Vur. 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 Durman gerekecek. Bir dur, bir basıncı kontrol edeceğim.
Neden?
Dur bir.
Ya hava yetersiz, hava.
Tamam bırak bir dakika.
Bir dakika, sen dediğim gibi yap. Dur. Kırmızı yükseliyor.
Basınç tam o normal yükselmesi. Filtrelerde şu an sıkıntı olacak. Onun dışında bir şey yok.